Efendim iyi akşamlar. Seçimlerin hemen arkasında önümüz, arkasındayız ama önümüzde iki seçim var. Biri Cumhurbaşkanlığı seçimi, diğeri de onun on ay sonrasındaki milletvekili genel seçimi. Fakat iki seçimin de ötesinde Türkiye için yeni bir dönemin başladığı hep konuşuluyor. Yeni Türkiye, yeni dönem, yeni siyaset. İşte biz de bu akşam yeniyi konuşacağız. Yeni dönemi, yeni siyaseti, yeni anlayışı, yeni hedefleri, yeni beklentileri, belki de yeni siyasi yapıyı ve yeni toplumsal bakışı konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Eski İl Başkanı Sayın Gürhan Akdoğan konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değişik bir konuşma yapalım, sohbet edelim istedim ben daha doğrusu.
Evet, evet.
Günlük siyaseti hep konuşuyoruz. Siyasetin çalkantılarını, polemiklerini, efendim karşılıklı diyaloglarını, bazen hoşgörülü taraflarını hep konuşuyoruz ama planlamaya yönelik, biraz da geleceğe yönelik projeksiyon anlamında da bir bakışımız olsun. Yeni siyaseti, yeni Türkiye'yi, yeni algıları, yeni beklentileri her açıdan konuşalım diye düşünmüştüm sizi davet ettiğimde. İsterseniz oradan da başlayalım. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimiyle birlikte Türkiye'de bir yeni dönem başlanacağı söyleniyor. Nedir bu yeni dönem?
Şimdi e, öncelikle e, başta e, sizi Olay T V ailesine e, teşekkür ediyorum. Beni konuk ettiniz burada. E, ayrıca tabii izleyicilerimize de inşallah olumlu, uygun, e, keyifli saatler yaşatırız bu kısa süre içinde. Sizinle zaten beraber olmak gerçekten büyük keyif ve konular da aslında Türkiye'nin konuşması gereken konular. Yani biz hep mevcut durumu hep konuşuruz. Yani şirketlerde de, organizasyonlarda da böyledir. Önce bir mevcut durum tespiti yapılır. O çok kolaydır. Herkes çünkü gözünün önündedir her şey. O durum tespiti yapmak basittir. Oluşturulur, yazılır, çizilir. Ama yeni, aynen öyle yani bellidir çünkü sonuçları çıkmıştır.
Raporlara bakılır
Yaşanmış vardır, bir tarih vardır, bir geçmiş vardır. O geçmişten alırsınız. Bugünkü durumu da hani ilkokul öğrencisi bile olsanız ya yaz yavrum bunu ne okuduysan deseniz yazar. Ama yeni bir şeyi Yeni bir şey koymak, yeni bir şey konuşmak gerçekten bilgi gerekiyor, birikim gerekiyor, tecrübe gerekiyor.
ama hedef koy, hedef, hedef koymak
Geçmiş dönemlerden yararlanıp oradaki eksikliklerden tespitler yapıp yeni stratejik planlar yapmak gerekiyor. Ve dolayısıyla da yeni döneme ilişkin, yeni yaklaşımlara yönelik de bir planlamalı, programatik bir yaklaşımla sürdürmek gerekiyor. Şimdi Türkiye'de bunun konuşulması çok önemli bence. Yani buna öncülük ettiğiniz böyle bir ana temada seçtiğiniz için teşekkür ediyorum. Çünkü bunu konuşmak zorundayız. Siyaset toplumu yönlendiren bir mekanizma, yönlendirmesi gereken bir mekanizma. Dünyada da böyle. Bütün örneklere, özellikle çağdaş ülkelere baktığın zaman, Amerika, Avrupa Birliği içindeki ülkelere baktığın zaman siyaset mekanizması toplumu yönlendirir ve toplumun gelişmesine aracılık eden önemli bir kurumdur. Nedir?
Yönetişim yaklaşımı içinde bunu yapmaya çalışırsa çok daha önemlidir. Ama yönetim yaklaşımı içinde yaparsa, yani ben yönetirim, bir yerde yönetilenler var, bir yerde de yönetenler var yaklaşımı çok eski bir model. Ama Türkiye'de halen böyle yürüyor bu. Yönetenler ve yönetilenler. Şimdi bu yönetenler ve
Fakat Türkiye'nin bu yakın geçmişine baktığımızda Türkiye'de siyaset yönetenler yönetilenlerden ziyade biraz dayatmacı bir uygulamaya e, karşımıza çıkıyor siyaset dediğimiz zaman.
kesinlikle katılıyorum. Altını çizerek görüşünüze katılıyorum. Ama bir yerde de bir yönetim anlayışı var. Biz yöneticilerimizi seçiyoruz. Yönetilenler de maalesef o irade dediğimiz yönetim kademesinde kimse, bugün A K P geçmişte, Özal dönemi geçmişte, Demirel dönemi geçmişte, Cumhuriyet Halk Partisi dönemi vesaire. Koalisyonlar, bir yönetim kademesi buyurgan bir tavırla, buyurgan bir yaklaşımla iletişim kurmadan, aşağıdan beslenmeden bir takım kararlar alıp ülkeyi yönetmeye kalkıyor. Eğer yönetenler nitelikleriyle, kalifikasyonuyla, özellikleriyle yetkin ve yeterli değillerse o zaman gerçekten sorunlar büyüyor. Yönetilenler zaman zaman bizim genlerimizde de, e, toplumsal genlerimizde de ta Osmanlı'dan beri hep e, teba anlayışı içinde hükmettilmeye alıştığımız için karşı çıkış da yok.
U- uysal olduğumuz için.
Tabii karşı çıkış da yok.
<laughs>
Yani ona da bir toplumsal muhalefet, bir muhalif duruş. Hemen muhalif duruşa biz şey diye bakarız ama git öte, aman yani konuşma.
Anarşist diyoruz işte.
Tabii yani çocuklarımızı bile eğitirken, yani şimdi siyaseti konuşuyoruz ama toplumsal bir şeyden bahsediyor. Yani siyaset mekanizmasını oluşturan kitle toplumun bir parçası. Yani birbirinden farklı şeyler değil. Toplumdan oraya süzülerek gidiyor. Ama nasıl süzülerek gidiyor? Doğru mu gidiyor? Belki ileriki dakikalarda bunu konuşmamız lazım. Özellikle şunu ifade etmek istiyorum. Yeni dönemde, yeni siyaset anlayışı içinde ve Türkiye'nin bu değişim psikolojisi yaklaşımı içinde kesinlikle ve kesinlikle bir yönetişim anlayışını yaşama geçirmesi gerekiyor.
Onun adını koyarak devam edelim. Siyaset mi toplumu yönlendiriyor, etkiliyor, yoksa toplum siyasetin önüne geçip isteklerini mi belli ediyor da siyaset onun arkasından geliyor? Nedir, nedir gördünüz?
Bu çok, bu çok doğru bir soru. Ama biraz evvel de değindiğim gibi siyaset mekanizmasını oluşturan kitle toplumun bir parçası. Aslında ikisi de birbirini yönlendirmeye çalışıyor ama ikisi de birbirini yönlendiremiyor. Yani sorun burada başlıyor zaten. Yani toplum
Yani etle tırnak gibi olması gereken bir birliktelik kopuk davranıyor.
kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Çünkü toplum dediğimiz, yani yönetilen tarafında olan kesim eğer iradesini yaşama geçirebilse, yani sivil toplum örgütleri vasıtasıyla, kendi sivil organizasyonu, inisiyatifleri vasıtasıyla Siyaset mekanizmasını yönlendirse, aşağıdan gelen bir düşünce yaklaşımı, aşağıdan gelen bir stratejik anlayış orada karşılık bulsa, orası da ya bir dakika burada bir şey var, buna bir ses verelim, yani bir şey söylüyor orası deyip bunun üzerine dikkatlice gide, gitse, beraber bunu yönetme anlayışı içinde olsa ki yönetişim diyoruz, o zaman çok daha mükemmel bir sonuç çıkar.
Az önce dediniz ki biz teva geleneğinden geliyoruz. Uysal bir toplumuz. Tevekkülcü tarafımız da çok fazla tabii. Yani inanışlarımız, geleneklerimiz doğrultusunda.
Kesinlikle.
E şimdi e, tabii uysal toplumlarda, tevaya alışkın toplumlarda e, itiraz pek olmuyor. E, büyüklerimiz iyisini bilir, doğrusunu bilir. E, siz e, eylem kültürünün de gelişmesi gerektiğini e, savunuyorsunuz buradan çıkardığım nota göre.
Kesinlikle. Yani bu zaten bir sinerji yaratır. Bakın yani şirketlerde bile modern anlayışta şu anda bir örnek verirsek, yani bunu tabii ki ülke yönetimiyle, toplum yönetimiyle bir şirket organizasyonu karşılaştıramayız ama bir yönetim biçiminden bahsediyoruz. Yönetim anlayışından bahsediyoruz. Burada eğer biraz evvel sizin söylediğiniz gibi yöneten anlayış aşağıdaki düşünceye dikkat etse, aşağıdaki düşünce de yapılanlara karşı bir irade koysa, yani bir eylem kültürü içinde olsa, karşı çıksa, beğenmediğini kabul etmese, bunu sadece oy sandığına giderek dört senede beş senede bir kullandığı oyla değil, işin içine katılarak bunu organize etse çok daha anlamlı olur. Şirketlerde bugün yönetim bazında gerçekten çok çağdaş yönetimlerde yönetim kurullarına hep aykırı düşünceleri alıyorlar dışarıdan. Yani bağımsız bir yönetim kurulu üyesini oraya atıyor. Nedeni şu. Yani aile yönetim kurulu diyelim, bir aile şirketi dışarıdan Ahmet Emin Bey'i veya benim yetkinliğim varsa getiriyor, oraya koyuyor. Başka bir gözle o konuşulanların arasında ya onu şöyle de yapsak acaba bir alternatif sunsa düşüncesiyle bunu açmaya çalışıyor. Bundan da çok faydalanıyorlar. Şimdi şeyde maalesef iktidar e, hemen muktedir olma anlayışı içinde. Çocuklarımıza bile yaptığımız gibi sen bilmezsin, sen fazla konuşma, sen fazla sorma, ben gereğini yaparım deyip yasaları, kararları, kanun hükmünde kararnameleri çıkar. Öbürleri de mecbur kalır bunu uymaya. Ona da tepki koymazsa tek taraflı bir işlem.
Ama şöyle olabilir mi? Yani insanlar beni seçtiler, benim bir şey yapmamı bekliyorlar. Yani seni seçseydiler sen yapardın.
Çok doğru.
O da bir mantık değil mi?
Çok doğru, çok doğru ama seçilen kişinin topluma karşı bir görevi var. Topluma karşı olan en önemli görevi seçilen iktidar veya hükümet kimse, başkan, yarı başkanlık sisteminde başkan olabilir, hükümet başkanı, cumhurbaşkanı. Bunun görevi toplumun gelişmesini sağlamak, toplumun huzur ve refahını sağlamak, çağdaş bir toplum haline o bireyleri getirmesini, öyle bir ortamda yaşamasını sağlamak. Şimdi bunu yaparken e, hiçbirimizin aklı e, her şeyi çözmeye muktedir değil. Dolayısıyla bu bir ekip çalışması içinde olacak. Koskoca bir kütleden bahsediyoruz. Yani yetmiş milyonluk bir ülkenin yönetiminden bahsediyoruz. Binlerce kurumundan, genel müdürlüğünden, müsteşarlığından bahsediyoruz. Bu böyle tek başına yönetilecek bir iş değildir. Yani tek adamcılık, Tek adam anlayışı içinde. Bugün ne şirket?
Yani beni seçtilerle olmuyor bu iş diyorsunuz.
Kesinlikle olmaz. Yani bundan beslenmesi gerekiyor. Bakın ben size e, şunu ifade edeyim. Bundan e, doksanlı yıllar öncesi sivil toplum örgütleri siyasetin çok önüne çıkmıştı. O dönemi de hatırlarsınız. Meslek odaları Bursa yerelinde sürekli müdahale oluyordu. Bir baktık ki siyaset mekanizması bu işin çok gerisinde kaldı. Yani zaman zaman sivil toplum örgütleri siyasetin işlevini görmeye başladı. Siyasi partinin işlevini gör. Bu da çok yanlış. Çünkü bir boşluk doluyor. Bunun beraber bir e, mekanizmadaki dişli gibi, uyumlu bir dişli gibi çalışıyor olması lazım. Sivil toplum örgütleri e,
Şimdi sizin söylediğiniz dönemi hatırladım. O e, sivil toplum örgütlerinin gücü nedeniyle siyasetin önüne çıkması söz konusuydu.
kesinlikle,
Bugün de benzer bir durum var ama sivil toplum örgütlerinin gücünden değil, siyasi partilerin kapalı kutu haline gelmesi ve içe dönük çalışmasından dolayı siyaset yapma şansı kalmadığından, biraz da parti sayısı azaldığından sivil toplum örgütleri e, ön plana çıktı. Bu da yeni dönemin, yeni siyasetin bir yansıması mıdır?
kesinlikle öyle. Öyle de olması gerekiyor ama yine de ben ne sivil toplum örgütlerinin bu alternatifler sunma adına bilimsel yaklaşımlarla e, çok etkin çalıştığını düşünenlerdenim, ne de siyasi partilerin bunlara açık olduğunu düşünüyorum. Yani Bursa yerelinde konuşursak, genel anlamda da böyle. Yani şimdi e, Sayın Başbakan buyurgan bir tavrı var. Diyor ki siz anlamazsınız, hiç onlara kulağını zaten kapatıyor. Yerelde de sivil toplum örgütleri, bakın meslek odaları, sendikalar, demokratik kitle örgütleri, bunların yeni şeyler söylüyor olması lazım. Yeniden bahsediyorsak yeni yaklaşımları söylemesi. Bu yeni yaklaşımlar bilime uygun, tekniğe uygun. Bu çok zor bir şey Ahmet Emin Bey. Bunu yapmak, oturup gerçekten düşünce sarf etmek, araştırmak, kendini geliştirmek, okumak ki biz e, maalesef okuma özürlü bir toplumuz. Yani bakıyorsunuz siyasi partilerin bugün onlarca dokümanı var. Ben e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden biliyorum. Orada bu konuda çalışma yapan bir ekibi de yakından e, biliyorum. Özellikle Sencer Ayata'nın başında olduğu ekibi. Çok önemli dokümanlar. Yani gerçekten bilimsel tez olabilecek dokümanlar hazırlanıyor. Bunları getiriyorsunuz. Partinin mekanizmalarında dağıtmaya çalışıyorsunuz. Okuyan yok. E peki nasıl olacak? Yani bilgi sahibi olmadan, sevgili Uğur Mumcu'nun rahmetlinin söylediği gibi bilgi sahibi olmadan fikir sahibi nasıl olunabilir? Bir ülke nasıl yönetilebilir? Bir partinin il başkanlığı, ilçe başkanlığı, hükümet başkanlığı bilgi sahibi olmadan nasıl yönetilebilir? O bilgiyle donanmak gerekiyor. Donanmak için de e, gerçekten bilimsel verilere açık, her alandan beslenen, bugün bilgi çok kolay ulaşılabilir bir nesne. Çok kolay. Eskiden böyle değildi. Çok kapalı kutuydu. Şimdi İnternette tuşa basıyorsunuz, istediğiniz dokümana, istediğiniz bilgiyi, istediğiniz veriyi alabiliyorsunuz. Çok hızlı çalışıyor. Ama biz maalesef bu yeniliğe ayak uyduramıyoruz.
Yani değişimden kasıt, değişim denildiği zaman biz bilgi yenilenmesi, yöntem yenilenmesi mi algılamalıyız?
Tamamen öyle. Tamam.
Kadro değişimi değil tabii bu.
Değil, değil. Yani bizde değişimden kasıt şöyle. Şimdi bir söz var.
Biri gider, biri gelir.
Bir söz var. Güzel bir noktaya değindiniz. Ee, değişmeyen tek şey değişimdir derler. Böyle kitaplarda yazar. Yani şimdi değişimin her türlüsü olumlu olmaz. Eğer negatif yöndeyse o değişim doğru bir değişim değil. Değişim pozitif olabilmeli. Yani yaptığınız her değişiklik sizi daha geliştiriyor olması lazım ki bu değişimden söz edilebilsin. Şimdi değişim içinde hemen insanı değiştirmek aklımıza geliyor. Ee, sistemi değiştirmek aklımıza gelmiyor. Sistemi iyileştirmek aklımıza gelmiyor. Bakın e, mükemmellik modelinde ben hep bunu ifade etmeye çalışıyorum. Keşke mükemmellik modelini, yani şirketleri başarıya ulaştıran bu önemli e, yönetim aracını, öyle söyleyelim, quality management dedikleri bu aracı siyaset me- mekanizması keşke kullanabilse. Orada e, vatandaşın yönetiminden tutun da politika ve stratejiler, süreçler, nasıl bir süreç işlenir, nasıl planlar yapılabilir, seçime nasıl hazırlanılabilir, kaynaklar nasıl etkin kullanılabilir, bütün bu girdilerle beraber nasıl e, bu girdileri iyi sonuçlara dönüştürülebilir? Ondan sonra bunları yeniden tekrar nasıl gözden geçirip bir review yapıp bir gözden geçirme sonucunda kendimizi iyileştirebiliriz gibi yaklaşsa, Türkiye'de bizim oturup da ya siyaset değişiyor mu, toplum mu değişiyor, hangisi değişse daha iyi olur diye konuşmamıza gerek yok. Biz mutlu, müreffeh, çağdaş, çok rahat e, bir organizasyon içinde yaşadığımızı hissederiz.
O, o zaman bir daha e, toparlamış olalım.
Ama ben bu duygu içinde değilim bugün için.
E, bu değişimi sağlayacak olan mekanizma toplumun istekleri doğrultusunda mı şekillenmeli, yoksa e, hedef koyan siyasetin topluma sunduğu e, bir tablo mu olmalı?
Aslında çok güzel şeyler söylüyorsunuz. Yani bir kere toplumun istekleri önünde değişmeli ama yetmez. Siyasete yön veren, siyaset mekanizması içinde yer alanlarında önderlik edip yeni yaklaşımları topluma almaşıklar olarak, alternatifler olarak sunması gerekiyor. Bu ikili bir e, anlayış. Yani sadece benim yaptığım doğrudur, ben en iyisini biliyorum demek yetmiyor. Yani sizin yaptığınız şey belki toplumun o özelliklerine, geleneklerine, anelerine, örflerine, adetlerine, anlayışına, o günkü toplumsal değişime belki de uygun değil. Onu buluşturmak gerekiyor. Dolayısıyla hem toplumdan bir talep gelmesi gerekiyor, hem de siyaset mekanizmasını yönlendirenlerin toplumun önüne daha ötede bir şeyler sunması gerekiyor. Yani bu bir Ar-Ge çalışması gibi düşünmek lazım. Şimdi Ar-Ge'siz şirketlerin büyüme şansı, rekabet etme şansı var mı? Bir Ar-Ge çalışması. Ne? Kimle yapılır Ar-Ge? Ar-Ge'lerimizde, bizim şirketlerimizde en iyi elemanlar bulunur. En nitelikli elemanlar bulunur. İşi en iyi bilenler bulunur.
Siyaset mekanizmasında sizce öyle mi? Kesinlikle değil. Öncelikle değişmesi gereken bence Türkiye'nin bu sizin bahsettiğiniz yeni döneme ilişkin, yeni siyaset anlayışına ilişkin ki önümüzde bir büyük değişim var bana göre. Belki biraz sonra konuşuruz. Bu değişim mekanizması içinde bir tek şey yapması lazım. Bir, siyasi partiler yasası değişmesi lazım. İki, seçim yasası değişmesi lazım.
Şimdi az önce az önce söylediğiniz konu çok ilgimi çekti. Ee, siz e, siyaset yapmış olmanın yanında bir de Bursa'da, Türkiye çapında, hatta dünya ihracatlarıyla dünyaya da çalışan e, bir büyük Bursa firmasının genel müdürlüğünü, C E O'luğunu yapıyorsunuz. E, o, o gözle de baktınız, dediniz ki işe alırken bir takım özellikler aranıyor insanlarda ama siyasette bu değil. Galiba Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu sorun da bu. Yani siyasetin de bir insan kaynaklarına mı ihtiyacı var?
Kesinlikle. Yani o kadar güzel, büyük bir keyif aldığım bir sohbet yapıyoruz. Yani çünkü bunu